Sanal Gerçeklik kanalında ne yapıyoruz? Cezaevinde sigara sarıyoruz, satıyoruz, para kazanıyoruz. Hepinizi kanalımıza bekliyoruz. Bu da değişik bir oyun. Her oyunu sunuyoruz, affetmiyoruz. Evet, devam ediyoruz. Kanalımıza abone olun. Hop. Merhaba arkadaşlar, Sanal Gerçeklik kanalına hoş geldiniz. Prison Boss oyununa başlıyoruz. Bu oyunun amacı, biz cezaevindeyiz, tamam mı? Cezaevinde sigara yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Gelen kişiye satıyoruz. E, yaptığımız şeyleri oradaki gardiyana, güvenlik görevlilerine veya herhangi birine göstermeden gizli gizli yapmamız gerekiyor. Oyunumuza başlayalım. Değişik bir oyun. Yani farklı bir oyun. Bu oyunda incelemiş oluruz. Nereye girdi şimdi bu ya? Bastık. Aa, tamam. Evet, oyunumuza devam edelim. Bunu patlatalım. Tamam. Şimdi burada oyunda yapmamız gereken şeyi gösteriyor. Oyunda bunları böyle yapacağız. Mesela bakın, izleyin. Hop, kesiyoruz. Buradan hemen alıyoruz. Hop. Tak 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 tak. Doldur doldur. Dolsana lan. Ha, doldu, tamam. Bunu da dolduralım. Sigara sarıyoruz. Ondan sonra bunları saracağız saracağız. Büyük bir ticarethane kurup güzelce ne ee, şöyle alalım. Sar abi, sar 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 sar. Güzel. Tamam. Islatalım. Hop, tamam, bir tane hazır. Ötekisini de hazırlayalım mı? Tamam. Hop, tamam, gösterdiği gibi yaptık. Şimdi cezaevine geldik arkadaşlar. Evet. Buraya devam ediyoruz. Bu cezaevindeki şeylere görünmeden gardiyanlar olsun, şey olsun sarmamız gerekiyor ama biraz acele et abi. Hadi. Dört tane yapabilir miyiz o gelmeden? Tamam, şöyle koyalım bunu. Bitti zaten herhalde. Sar. Sar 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 sar. Sar abi, sar. Güzel. Bir tane oldu. Sar. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi hadi. Kimse gelmeden. Sar. İkinciyi de yaptık. Sar. Yala yala yala. Heh. Tamam, güzel. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Güvenlik görevlisi her an gelebilir ha. Vallahi. Sar sar sar. Tamam, bunu da yaptık. Bir tane daha şeyimiz var orada. Neydi onun adı ya? Kağıt. Kağıt aşağıda kaldı. Şu kağıdı çıkart. Bunları sakla hemen. Güvenlik görevlisi gelmeden. Şöyle düzgünce koyalım. Heh, şöyle. Geliyor mu kimse? Şu anlık kimse yok herhalde. Tamam. Bir tane daha yaparız abi. Hadi. Şunu al. Heh. Bir ayak sesi duyuyorum ha. Aa, geliyor. Vallahi geliyor. Bir tane yapalım o zaman. Sar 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 sar.
Tamam. Hemen sakla. Hemen sakla sakla sakla. Sakla geliyor sakla. Daha var gelmesin ama boş ver. Sakla. Ne varsa sakla. Sakla. Düştü, yere düştü. Yere düştü. Aa, geldi mi? Geldi. Bir şey yok değil mi sağda solda? Dikkat çekecek. Tamam. Sıkıntı yok. İyi akşamlar, iyi akşamlar. İyi akşamlar beyefendi. İyi akşamlar. İyi geceler. Biz bir şey yapmıyoruz. <laughs> Hadi bay bay. Hop, gördü mü kimse? Yok. Bir tane kaldı. Şunu hemen saralım abi. Hemen. Sar sar sar. Tamam süper. Sar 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 sar. Kimse gelmiyor değil mi? Sar sar gelmiyor. Tamam süper. Tamam. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi saatimizi ileri alalım. Adam gelsin. Adama e, bunları satalım. Geldi bak bu adam. Ulan. Hey dostum merhaba. Trade'e basalım. Bize bir kutu verdi abi. Bu kutuyu bir açalım mı? Ne oldu lan? Aa, reklam kağıdı çıktı. Şimdi biraz daha kağıt alalım. Kalem alalım bir tane. Bakalım ne yapabiliyoruz. Ama bir ton borcumuz var. Onun için şuradan sigara falan var mı ya? Sigara mıgara hiçbir şey de yok. Ha, bir tane sigara var. Sigarayı verelim bakalım ne olacak. İyi, borç bitmedi ki. Kalem, kağıt neyse. Şuradan bir çıkalım. Başka neler yapabiliyoruz ona bir bakalım. Leave diyelim. Adam gitti. Hemen saatimizi ileri alalım. Akşam ne yapabiliriz? Sigara kalmış bir tane ya. Adama borcumuz vardı bir de. Akşam gene sigara sarıp şey mi yapacağız biz? Evet. Bu paraları önce bir sakla. Şimdi buna ne yapabiliyoruz abi? Bu ne? Kalem. Yaz. Yaz. Ne oldu? Ay arkadaş. Tamam, gece gece ne yazıyor? Ne yazıyoruz? Ne yapıyoruz? Bu ne lan böyle? Ayaklar ayaklar çıktı. Tamam. Mektup yazıyoruz. Ondan sonra adama veriyoruz herhalde ha. Gerçekten. Şunları bir kaldıralım da ortadan. Görmesin güvenlik. Dur dur bir saniye. Değişik, şu mektubu da kalemle kağıdı da kaldıralım. Gece mektup yazıp adama vereceğiz gündüz. Açıl. Kimse gelmeden. Heh, bitti. Şunu da iki tane de sigara saralım.
Hadi lan, güvenlik gelecek. Nerede? Sar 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 hop. Hemen yapıyoruz. Geliyor. Oo, nasıl geliyor? Şuna bak. Kapat hemen çekmeceyi. Tamam. Burada da burası da kapalı. Oo merhaba abi, gel gel. Gel, biz neler karıştırdık senin haberin yok. Selam. Merhaba merhaba merhaba. Hey bana bak. Çabuk gel bir selam vereyim, ondan sonra oyuna veda edeceğiz. Ho! Neyse buradan da geçiyoruz, hemen gündüz olsun. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz böyle. Yok sigara sarıyorsun, yok bir şey yapıyorsun, verilen görevleri yapıyorsun. Bu oyunu da tanıtmış olduk ufaktan. Şu amcaoğlu da gelsin. Gel, neredesin lan? Ha burada, tamam gel. Hoş geldin. Hadi bakayım ne istiyorsun bizden? Şöyle bir koyalım bakalım ne olacak. Al. İyi para verdi. Kalemi de koyalım. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar şimdi e, polise yakalanalım mı? Trade yapalım, polise yakalanalım, gece bakalım ne olacak. Nasıl bir durum olacak. Ondan sonra e, oyuna şey yaparız, veda ederiz. Bak şimdi bak. E, nasıl yapıyoruz? Tamam böyle yapıyoruz. Tamam. Polis! Bende para çok. Polis! Polis! Her yer para. Polis! Bak şimdi bak, izleyin arkadaşlar. Sıkıntıya bakın. Kağıtta yok ki. Nerede şey polis? He he. Aa, dışarı gitti. Ah. Görmüyor kimse. Pink. Neredesin güvenlik görevlisi? Aa, para geri buraya geliyor. Oo. Oo, yakalandım. Yakalandım. <laughs> Evet, burada yazımız yazıyor zaten. Yaşı yakalandın. Evet arkadaşlar, Sanal Gerçeklik kanalında bu oyunumuzu da sunmuş olduk. Gördüğünüz üzere sigara yasak diyor. Bir sonraki oyunda görüşürüz arkadaşlar. Oyunlara devam edeceğiz. Bugünlük de böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir sonraki oyunda görüşürüz.